Arkadaşlar, bu videoda sizinle birlikte takipçi hilesi nasıl yapılır ee, arkadaşlar. Arkadaşlar bu video hepsini e, hepsini izlemeniz gerekiyor. Yani full izlemeniz gerekiyor. Yoksa şu anlayamaz. Arkadaşlar burada benim dokuz yüz bir takipçim var. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar on tane tek hilesi yaptım. on tane tek hileli yaptım pardon arkadaşlar. Arkadaşlar burada Tik Plus var. Aşağıda zaten vereceğim. Ona girişin, girişinizi yapıyorsunuz. Tamamen şifresiz giriş. Sadece kullanıcınızın adı. Arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar zaten burada üç tane veriyor. Ee, bir tane de kendi veriyor zaten. Otomatik veriyor. Giriş yaptığınızda. Arkadaşlar böyle takipçi alabiliyorsunuz. Burada mesela ben bir tane alayım sizin için. Şurada bir beğenelim. Takip et e, ve kazan var. O da arkadaşlar burada şey yaptım. Yaptım. Arkadaşlar şurada kelime ne atayım? beş tane takipçi atayım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada zaten takipçi kaç tane yazı toplamışsanız altta o kadar veriyor. Arkadaşlar beş tane takipçi yolladık. Yollayalım. Yolladık arkadaşlar kendimize. Arkadaşlar şimdi bu dokuz yüz altı olacak. Ee, şu siparişlerime giriyoruz. on tane istemiştik zaten. Arkadaşlar bu takipçiler geldikten sonra geliyorum. Arkadaşlar tamamlandı. Şurada gördüğünüz gibi beş tane takipçi geldi. Şimdi girelim. Arkadaşlar şu TikTok T V'sin çabuk. Bir sürü o diğerinin reklamları var. Arkadaşlar girdi. Arkadaşlar dokuz yüz yirmi yedi oldu. Zaten takip ettiklerinizi size takip ediyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar beş tane görüyorsunuz ama yirmi tane geliyor. Nedenini bilmiyorum. Herhalde geri takip var. Çünkü işte geri takip var. Onları takip ediyor. Onlar sizi takip ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Mehmet nedir ya? Kafanı öyle şeylerle yorursun. Nedir ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü takipçi geldi.
Allah seni hidayet etsin Allah. Sen iyi bir çocuksun ama.
Şöyle arkadaşlar dokuz yüz yirmi takipçi oldu. Bir tane daha geldi. Arkadaşlar atıyorum da geliyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde Instagram hilesi nasıl yapılır istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.